Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Efendim işte Musa Aleyhisselam Turdan'a gidince Samiri kavminin altınlarını, ellerindeki altınları kalıba dökerek de onlara bir buzağı heykeli yaptı. Şimdi onu anlatıyor bize. Fe ahrace lehum, o Samiri onlar için çıkarttı. İclen ceseden, cesedi olan bir buzağı, buzağı heykeli yaptı işte. Samiri işte kalıp ustasıymış. Marangoz ve kalıpçı. Bir kalıp döküyor. Buna da o altınları efendim şey yapıyor. Hani başka surede geçiyor ki Samiri şeyin Cebrail Aleyhisselam'ın geldiğini görüyor. Atının izinden işte bakıyor ki atın bastığı yerlerden o ayağını kaldırdığı yer yeşeriyor kumlukta. Oralardan da toprak almış, ondan beraber atmış. O toprağı da atmış içine, böyle bir karışım yapmış. Evet. Lehu, onun vardı o cesedin, yani buzağı cesedinin huvarın, hurmesi vardı. Ses çıkarıyordu. Fekal dediler ki haza bu şey, fekalu dediler haza bu ilahukum. Sizin ilahınız dediler böylece yani. Kavmi ve ilahı Musa. Musa'nın ilahı fenesi, Musa ilahını burada unuttu dediler. Aralarında böyle konuştular. Evet, aslında bu sözü Musa şey demiş yani. Samiri demiş. Samiri onlara böyle demiş. Evet. Allah Teala da buyuruyor ki efela yaravne. Onlar görmüyorlar mı o buzağı? Ella yercihu, dönmediğini ileyhim onlar kavlen, söz olaraktan. Onlar herhangi bir şeye cevap veremiyor. Evet, buzağı işte böyle rüzgara karşı koyunca işte hani borazanını öttürüyorlar, onun gibiymiş. Rüzgar girince arkasından böyle ses çıkarıyormuş yani üfürü rüzgara karşı koymuş. Evet. Ve la yemliku, sahip olamıyor. O buzağı lehum onlar zarran ve la, onlara ne zarar verebiliyor ne de faydası verebiliyor. Böyle bir Rab, Rab nasıl olarak diye Allah Teala bunu görüp anlamıyorlar mı? Ve lakat yine halbuki gâle lehum onlara dedi Harun, Harun Aleyhisselam onlara dedi bu buzağı yaptıkları zaman. Min kabl önceden ya kavmi ey kavmi innema ancak fitüntüm bihi, siz bununla imtihana tutuluyorsunuz, imtihan ediliyorsunuz, buna tapmayın dedi ama onu dinlemediler. Ve inne rabbekum, muhakkak sizin Rabbiniz Er-Rahman, Rahman olan Allah'tır. Fettebi'uni, bana tabi olun da ve ediyu emri, benim emrime de itaat edin. Bu sizin yaptığınız yol yanlış yoldur dedi ama onu uyardı ama Harun Aleyhisselam'ı dinlemediler. Evet. Kalu dediler ki len nebraha aleyhi akifine. Biz ona ibadet etmekten geri durmayacağız. La ne, len nebraha, asla geri durmayacağız. Neden? Aleyhi ona ibadet etmekten, yani akifine. Ona o buzağa ibadet etmekten geri durmuyoruz. Ona biz tapmaya devam edeceğiz. Hatta ta ki yerci'a ileyna Musa. Musa Aleyhisselam bize dönene kadar efendim biz buna ibadet etmeye devam edeceğiz dediler. Gale dedi ki ya Harun. E şimdi Musa Aleyhisselam tabi geldi. Şimdi Harun Aleyhisselam'a diyor. Ya Harun, ey Harun, ma menake, seni ne men etti, ne engelledi? İzrailtühüm, onları gördüğün zaman zallu, onların sapıttıklarını, efendim bu buzağa taptığını gördüğün zaman seni o engelleyen neydi? Neden engellemedin? Neden mani olmadın onlara dedi.
Ella tettebi'anni, bana tabi olmadın mı? Efe asayte emri, yoksa emrime isyan mı ettin, karşı mı geldin diye Harun Aleyhisselam'a tabi çıkışıyor Musa Aleyhisselam. Gale, şimdi tabi bu arada sakalını saçını tutuyor, kendine doğru çekiyor. O da diyor ki gale dedi Harun Aleyhisselam diyor. Yebne ümme, ey annemin oğlu. La te'huz, tutma bi hiliyet sakalımı ve la bir raps, işte sakalımı başımı tutup çekme. İnni ben haşitu korktum. En tegule senin demenden. Ne demenle? Ferrakta ayırdın. Beyne benimle beni İsrail, İsrail'in arasını ayırdın. Yani kavmim işte efendim ayırdın aramızı demenden korktum da velem tergub kavli, sözüme de rağbet etmedin. Benim sözümü dinlemedin. Den demenden korktum böylece. Onlara ben efendim söyledim ama onlar da inanmadılar diyor. Evet. Kale dedi ki şimdi Musa Aleyhisselam fema hatbuke ya Samiri, o zaman senin durumun nedir? Senin zorun nedir Samiri? Sen niye bunu yaptın? Diye Samiri'ye sordu Musa Aleyhisselam. Gale dedi ki Samiri işte şimdi bak diyor. Basurtu aldım. Şey, basurtu gördüm. Ne? Bima la miyebsuru bihi. Onların görmediği şeyi gördüm. Yani Cebrail Aleyhisselam'ın atının izinden oradaki toprağın yeşerdiğini gördü efendim. Fekabaztu kabzatan, bir kabza aldım, bir avuç aldım. Min eseri Resulü, elçinin izinden dedi efendim. Fenebeztuha, onu attım ve kezalik işte böylece sevveletli, bana süslü gösterildi. Ne? Nefsi. Bu nefsime süslü gösterildi. Nefsime hoş geldi. Böylece bunu yaptım dedi. Gale Musa Aleyhisselam dedi ki feseb git fe inne leke, muhakkak senin için vardı fil hayat, hayatını yaşadığın müddetçe en tegule demen la misase, bana dokunma yok demen vardı. Allah Teala Musa Aleyhisselam bu sözünü ona bir hastalık veriyor. Dokunan insana da kendini de ceyran çarpmış gibi böyle acı hissediyor. Dolayısıyla ne dokunan ona dokunabiliyor ne de o kimseye dokundurabiliyor. Sonra işte kavmin işte ayrılmış, ormana gitmiş, orada ölmüş gitmiş. Evet. Ve inne leke, senin için vardır mev'iden bir vaat vardır. Öyle ki len tuhlifehu, o hayattan muhalefet edilmeyecek bir vaat vardır. Yani senin ömrün boyunca böylece sen böylece yaşayacaksın. Ve enzur bak ila ilahike, ilahına yani o buzağıyı kastederekten ellezû ki zalte aleyhi akifa. O ibadet etmeye devam ettiğin, zalde işte devam etmek manasında ibadetine devam ettiğin buzağına bak. Ne yapacak? Le nuharrikannehu, elbette onu yakacağız. Efendim Musa Aleyhisselam diyor. Sümme sonra lenensifennehu, onu savuracağız. Filliyemi denize nesfen savurmaz savuracağız. Böylece ondan kurtulacağız veyahut da helak olup gidecek demiş. Evet. İnnema ancak ilahukumullah, Allah sizin ilahınızdır. Ellezu Allah ki la ilahe illahu, ondan başka ilah yoktur. Ve siya kullu şeyin ilmen, her işte Allah Teala ilmiyle kuşatmıştır. Her şeyi bilmektedir, haberdardır diye efendim onlara söyledi diyelim. Evet. Sadakallahul azim.